Merhaba arkadaşlar. World Video kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta size en basit şekilde nasıl ninja kaplumbağa çizilir bununla ilgili teknik bilgiler vermiştim. Bu hafta biraz daha kendimizi geliştirerek daha detaylı bir ninja kaplumbağa çizeceğiz ve renklendireceğiz. Kuru kalemimiz, 2B, 3B kalemlerimiz ve detaylı resim çizeceğimiz için bir hamur silgimiz lazım. Çünkü ince ayrıntıları silip daha diğer yerlere zarar vermememiz için hamur silgi lazım. Ve şimdi resmimize başlıyoruz. Hadi başlayalım. Bu bir ninja kaplumbağa çizmek için bir sürü Arkadaşlar, ninja kaplumbağamız bitti. Şimdi ninja kaplumbağamızı boyayacağız.
Arkadaşlar bu bölümde Rafael'i çizdik. Diğer bölümlerde Leonardo, Michelangelo, Donatello ve olmazsa olmaz Splinter Usta'yı çizeceğiz. Umarım çizimimi ve videomu beğenirsiniz. Hepinize çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.